Evet arkadaşlar, bugün bir kanalımızın ilk Wild Rift oynadığımız videosuyla karşınızdayız. Size dediğim gibi önceki videolarımıza giriş yapmıştık. Şimdi de oynanış videosu çekeceğimizi söylemiştik ve şu an çekiyoruz. Kabul edelim. Evet, Master Yi'yi alacağım.
My blade is yours.
Şöyle kostümlerine bakalım biraz. Bu kalsın. <laughs> Kostüm yok ama görünüş olarak kalsın.
You are on the mirror side of the Lanes are swapped.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şimdi önce maviden başlayıp red'e doğru döneceğim.
Welcome to Wild
Çarp girdim. Kolay ormanlar kolay olalım diye.
Lives on.
Önce maviden başlıyorum.
Minions have spawned.
Evet arkadaşlar, böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
I will show you the path.
Vayne ve Ragnar kanalına da abone olmayı unutmayın. Vayne kanalında da bir Wild Rift hesap çekilişimiz var. Yani oyunda siz de oynayabileceksiniz. O çekilişe katılırsanız, kazanırsanız. Evet, çok konuştum, nefesim yoruldu. Şimdi maviyi alıp red'e döneceğim hemen.
This will be a harsh lesson, mind and body.
Red'e döneyim hemen. Ama önce şu şeyleri alalım.
Bottom turret is under attack.
Did you miss?
First blood. Ally slain.
Eş verdi. Şeyini.
Bottom turret is under attack.
Eş verdi direkt arkadaşlar.
Doubt is the greatest enemy.
Bottom turret is under attack.
Defend yourself.
Red'imizi de alalım şöyle.
Ally slain.
Sonra bir alta bakayım çünkü kimse bakmıyor alta şu an.
Enemy slain.
Neden bakmıyorlar anlamış değilim.
Form before strength.
Bir alta bakayım, şu Garen'ı keserim.
Engage. Ally slain.
Let us
Gel lan buraya. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
body.
Öldün sen, öldün sen, zorlama, öldün. Öldün.
Enemy slain.
Ayıp. Yaptığın ayıp kardeşim. <laughs> Arkadaşım arkadaşlar, o yüzden öyle o diyorum. Yanlış anlamayın.
Form before strength.
Top turret is under attack.
Üstünde durumda. Üstte de bir gank gidebilirim şimdi. Mavim de çıkar herhalde ona göre. Aynen çıkmış zaten mavim. Mavim biri mi aldı, bana mı öyle geldi ya?
Enemy slain.
Maviyi şurada göremiyorum.
Mind and body.
Neyse. Sana yardım ederdim de kanka şu an şey yapacağım.
Engage.
Bunları alıp hemen üstüne ineceğim.
Engage.
This will be a harsh lesson. Form before strength.
Ejderha çıkana kadar ben de bayağı kasılmış olurum. Ejderhayı tek başıma alabilirim.
Enemy killing spree.
Mavimi alayım önce.
Bottom turret is under attack.
Mavim daha çıkmamış ya da alınmış galiba mavi. Üste bir gank gidelim. Ama şu an şeyim yok ya.
Engage.
Canım yok.
Bottom turret is under attack. Enemy slain.
Keser miyim ki? Ama Alistar beni tek bırakma abi.
Anger gives motivation without purpose.
Alistar ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar.
Doubt is the
Top turret is under attack.
Mavi çıktı galiba.
greatest enemy.
Şimdi bir kişiyi kesmem lazım yoksa kasılamayacağım. Orada Garen kelime çalmasa çok güzel olurdu.
Gives motivation without
Ayrıca siz de bizimle oynamak istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Dragon has spawned.
Discord sunucumuzda Wild Rift'te beraber giriyoruz.
Enemy slain.
Yayınlar yapıyoruz. Kesinlikle sizi Discord sunucumuza bekliyorum.
Double kill.
Yorumlarda yazarsanız size Discord sunucusunu veririm.
Enemy slain. Shut down.
Tamam, Ashe çok güzel oynuyor. Oynadı yani orayı.
I will show you the path.
Şunu da alalım. E varken.
This will be a harsh lesson.
Full orman dönüyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi çünkü Master Yi'yi ormancı yapıyorum. Ormancı savaşçı yani. Bu ile hiç dikkat etmiyorum.
And body.
Şu an çok ping var çünkü. Dikkat edemiyorum yani.
Bottom turret is under attack.
Adam beni keser ya.
Doubt is the
Enemy slain.
Ultisi vardır.
greatest enemy.
Hiç zorlamayacağım da adamın farmı gidiyor. Ayrıca gördüğünüz gibi çok ping var. MS var yani. 52 FPS 60 FPS alıyorum ama pingimiz çok yüksek. O yüzden sizlere bu videoları çektiğimiz için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Vayne ve Ragnar kanalına da kesinlikle abone olun arkadaşlar.
Bottom turret is under attack.
Onların kanalları da açıklama kısmında var.
One of many.
Koymayı unutursam da yorumlarda veririm. Ben size zaten Vayne'i yazarsanız çıkıyor ama Ragnar'ı yazarsanız çıkmıyor. Yorumlarda yazarsanız ben size veririm hesabı.
Gives motivation without purpose.
Dediğim gibi Vayne hesabında da bir çekilişimiz var arkadaşlar. Ona da kesinlikle katılmayı unutmayın.
This will be a harsh lesson.
Oo, ben nasıl eridim? Ben nasıl eridim? Bundan sonraki maç arkadaşlar eş gelsin istiyorum.
Form before strength.
Yani eş almayı düşünüyorum. Eş almamı istiyorsanız ya da herhangi bir karakteri almamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mavi bekliyorum ben, mavinin çıkmasını.
A true master is an eternal student.
Unstoppable.
Salsaydın artık ya. Benim hiç kilim yok. Ejderha çıkmadı daha. Ejderha çıkacak. Çıktı.
Form before strength.
Eş kanka sen onu kesersin, tamam.
Unstoppable.
Ben şunları da alayım. Şey demiş alsın kardeşim.
Bottom turret is under attack.
Arkadaşlar hem oyunun bulması çok uzun sürüyor ve maçlarımız çok uzun sürüyor ve bundan önce 3 el attık arkadaşlar.
Without
O yüzden
one cut of
like atmayı unutmayın.
Dominating.
O kadar uğraşıyoruz.
Enemy slain.
Siz de tek bir tuşa basarak bizi mutlu edebilirsiniz.
Middle turret is under attack.
Çekilişe de katılmayı unutmayın.
Double kill.
Vay gelin.
Killing spree.
is the greatest
Ally slain.
2. Ha.
Shut down.
speed of thought.
Yerine bir keseyim ya. Of. Hep şanssızlığım geliyor.
Godlike.
Helal. Adam oynuyor ya.
A true master is an eternal
Benim mavimi niye aldı? Mavimi aldı galiba.
Ally slain. Shut down.
Eş mavimi aldıysan çok kısarım. Abi mavimi niye aldın?
one cut of many.
Arkadaşlar mavimi almış eş. O yüzden maviyi alamayacağım şu anlık.
Doubt is the greatest.
Dominating. Double kill.
Ben o fight'a gelemem.
Bottom turret is under attack.
You miss it.
Enemy slain.
Did you miss it? You miss it.
Oo, Olaf, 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 Olaf.
Bottom turret is under attack. Enemy turret destroyed.
Yapma.
Enemy slain.
Ben bunu keser miyim ki?
Speed of thought.
You have slain an enemy.
Kestik. Güzel.
Blade
1'e 1 gidiyorum. Aslında skorum kötü de değil ama çok iyi de değil. Az ölmüşüz ama hiç kill alamamışız neredeyse.
Enemy slain.
Killimizi çaldılar arkadaşlar.
Legendary.
Form before strength.
Hatırladığınız gibi. Ben şuna canım olsa dalardım ama canım yok. Base atıp dalacağım şuna.
The focused mind can pierce through stone.
Hem de animasyonunu göstermiş olayım size. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bunun animasyonu statik çıktı.
Watch and learn. Doubt is the greatest enemy.
Bunu kıralım. Şimdi Garen'i bir keselim biz. Buradaysa hala. Buradaymış. Garen gel seni bir keselim.
One touch of
Bottom turret is under attack.
Kaçma Garen'cığım.
Ally slain.
Evet, flash atmasaydım.
form before strength.
Baron Nashor has spawned.
Aha, baron geldi. Şunu alayım da buff gelsin. Ben bunlara dalacağım bir dakika, ultim gelsin.
Legendary. Middle turret is under attack. Double kill. Legendary.
Arkadaşlar şimdi öldüm ama nasıl öldüm anlamış değilim.
Enemy slain.
Adama vurdum. Pink'ten dolayı arkadaşlar işlemedi. Benim suçum yok. Adama vurdum, işlemedi yani.
Enemy slain.
Canı birdi ya. Bildiğiniz gerçekten birdi canı.
Legendary.
Neyse.
Form before strength.
Enemy turret destroyed.
Bir şey olmaz. Şimdi barona saldırmayacağım ben. İşte.
Enemy slain.
Nasıl kesemedik?
Double kill.
Arkadaşlar işte oyun güzel ama şu anlık ping sorunu var.
Three.
Gerçek oyun olmadığı için.
A true master is an eternal student. Did you miss
Yani şu niye verdiniz?
Legendary.
Pardon. Enemy verdi arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ally slain.
Gives motivation.
Kazandık arkadaşlar.
Shut down.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oynanışlarımız gelmeye devam edecek.
Victory!
Siz like attığınız sürece. Görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve çekilişe katılmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelin ve bizle oynama şansı yakalayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.